Bursa'da halk otobüsünde yolcular arasında maske tartışması diğer vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ya sen kimsin kardeşim ya? Ya sen, sen kimsin? Ya sen kimsin ya?
Olay merkez Yıldırım ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre maske takan yolcular maske takmayan yolcuyla tartışmaya başladı.
Bak hukuki değil. Hukuki değil. Hukuki değil. Elini nasıl kaldırabiliyorsun sen ya? Ya sen kimsin kardeşim ya? Ya sen, sen kimsin? Ya sen kimsin ya? Böyle şey olabilir mi ya?
Aralarındaki tartışma bir süre devam ederken taraflardan birinin halk otobüsünden inmesinin ardından tartışma son buldu.
Sen kimsin kardeşim ya? Ya sen, sen kimsin? Ya sen kimsin ya? Böyle şey olabilir mi ya?